Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi oyunu da seçeceğim. Bak, Barry'nin hapishanesi olmaz. Recep İvedik olmaz. Girin Squid Game. Hadi gelin Squid Game oynayalım. Açılırsa, açıldı. 5 ve üstü. 5 yaş üstü. İyi ki 9 yaşındayım. <laughs> Şimdi hadi geliyor Squid Game. Galiba bu İngilizce. Ama galiba bilmiyorum. İngilizce şimdi bakacağım isimlerine. Bazıları Türk, bazıları İngiliz. Bak mesela şunlar. Bakayım adı ne bunun? Bu. Video ya. Neyse siz videomdasınız. Bakalım üçgen ablalar. Abla mı bilmiyoruz. Ama abladır. Hayır. Ha, tamam. Açacağım. Şimdi daha yeni oyuna girmiş olacağım. Şu an bu oyun değil. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ben Thanos diyor birisi. Heh, şimdi daha yeni oyuna girdik. Squid Game. Ben Roblox'u açabiliyorum. VPN'im var. <laughs> Ücretsiz VPN. Adı süper. Süper VPN. Tamam dur, ben de bir şey yapayım. 456 yazayım ya, beni 456 sansınlar. Ayrılmayayım, hayır. Şuraya 456 kim yazayım? 456 kim? Acaba? Hayır, kapanıyor. Şimdi bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bunlar çok... Evet.
Radiant. Sanki ben geçmek için 5 oyuncu. Okuyamadım ya. Birisi ben düğme yazdım. Birisi düğme.
With that, let the game begin.
Şimdi hayır. Hayır. İlk baştan ölmem. Hayır, ilk baştan ölmem. Hayır, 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 beni ilk başta ölmem ben. Diyeceğim. İlk baştan ölemem abi. Herkes benim peşimde şu an. Üf, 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 üf. Tam basılı tutuyorum. Hayır. Üf, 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 üf. Üf, hayır, hayır. Üf, üf. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi ya, eğlenin. 14, 13. Hayır. 11. Ay, ya. Arkadaşlar. Öldüm. Çok kötü bir duygu. Ben ne diyebilirim? Çok kötü bir duygu. Lobiye geri döneyim. <laughs> Gene giriyoruz Squid Game. 3. sezon. İnşallah 4'e çıkar ya. 4 dedim demişim, 4 dakika olmuş. Hadi bakalım Squid Game. Hayır. Başladık bile. Squid Game. Allah'ım yetti. Şimdi sopa <laughs> kapı açılacak, ondan sonra sopa olacak. Doğru ya. Ama nereden çıkacak? Buradan galiba. Bakalım bakalım bakalım. Elleri havada, kız kafada, şekircan aynada. Oo! Uçtum az önce. Gördünüz mü? Gene uçtum. Hoş. Sopanın üstüne çıkayım mı? Çıktım. Aa, aldı beni bir tane. Oğlum çıksana yeşil. Şu taklidi yapan çocuk. Ne? Ay.
234 şimdi. Tam şu an 234 galiba hamle. Ekran günlük. Evet, ekran. Let the game begin. Koş basın. İlk ben bastım. Salak. Ben zıplıyorum çünkü. Evet, ben çok Lütfen beni bitireceğim yani. Yaptım olsun. Yoksa başka oyun oynayalım. Gelin ya. Allah'ım ya Rabbim. Hep ölüyorum. Hayır. Arkadaşlar çok kötü. Aa bak ben bunda çok iyiyim. Bunda beni hiç kimse durduramaz. 5 ve 5 yaş üstü. Jump up bilmem ne bilmem ne. Evde tekim. Birisi son ses dışarıda bir şeyler dinliyor. Bunu gene mi Squid Game? Ne oluyor benim ekranıma? Geçen tamam. Açıldı. Ve biz böyleyiz. Smile. Gülümsüyorum. Ben şu an gerçek hayatta gülümsüyorum. Bu nasıl gidecek? Abi gitsene bak gülümsüyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar ne oluyor burada? Nerelere geldik? Hayır. Alın. Gelin bir fotoğraf çekeyim. Hayır, iki tane ekran kaydı yapıyorum az kalsın. 8 dakika. Arkadaşlar bütün oyunlar bozuk. Yani VPN mi bozuk bilmiyorum ama video bitti.